Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stick War Legendary'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son klasikte kalmıştık. Oyna diyoruz, klasik harekat. Evet arkadaşlar, başlayalım. Harekata devam et. Normal. %50'sini tamamlamışız. Evet arkadaşlar, önceki sefer Magical'ı tamamlamıştık. Şimdi de Pertland'ı özgür bırakacağız. Hadi bakalım. Pertland'ı özgür kılın. Alçadanlar ve Sword Ward Pertland'a acımasızca hükmetmek için birleşti. Bu tarafsız ülkenin vatandaşlarını özgür kılmalısınız. Alçadan Sword Ward heykelini yıkın. Tamam, yıkarız kardeşim. Bir bakalım. Oo, kılıçlar heykellere değiştirmişler önceden öldürdüğümüz için. Evet arkadaşlar, madencimizi fullemiştik. Şöyle çalıştıralım. Paso madenci basalım. Paso. Hele bir bakalım şunlara. O yine aynı şekilde bıçaklarıyla geldiler ama bizimkiler daha gelişti oğlum. Ahmetler var ya bizim. Ahmetler artık daha güçlendi arkadaşlar. Evet, şimdi bakalım. Madenciler hala para yapıyorlar. Bakın bizimkinin kılıcı full. Kaskı full'e yakın herhalde. Ona bakmamıştım. Şimdi var ya, onların ağzını burnunu kıracağız. Böyle şaplak vuracağız. Evet. Madenciler iyi çalışın ha. Evet. Şunlar da çalışsın. Ana, sen bitirmişsin. Evet arkadaşlar, bunlara karşılık ben Ahmet ordusu kuracağım bugün. Hihi. Çünkü arkadaşlar karşıda kılıççılar var ya. Ayıp olmasın. Şimdi okçu basarım, uzaktan öldürürüm. Ya da Ispartalı basarım hep. Ya da Magical'ı basarım. Bilinmiyor. Evet bakalım. Ne de güzel çalıştırıyorum işte. Ana yanlış. Ana bu neymiş? Vurma. Madenciler de vuruyormuş. Bakalım. O, okçuları da var. Okey, biz de okçu basarız. Bunların hepsi gelsin arkadaşlar, saldırıya geçeceğiz. Okçumuz nerede? Okçumuz. Okçu da okçu. Okçu okçu. <laughs> Arkadaşlar güzel bir şey koydum. Evet arkadaşlar, şimdilik saldırıya hazır gibiyiz. Aynen ya, bunlar daha büyümeden saldıralım. Allah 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 Allah. <laughs> Aha vuruyorlar. Saldırın. Bi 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 bi. Oba, bizimkiler var ya fena Ahmetler. Helalsiniz ha.
Pata. O madenciyi de öldürdük helal bize. Aha, düşman takviye çağırdı. Geri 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 geri. Geri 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 kaç kaç kaç. Kaçın beyler. Tamam, şimdi saldırın. Pata pata öldüreceğiz lan sizinkileri. Haha arkadaşlar çok kolay oldu. Okçuyu da hiç yükseltmemişiz ha. Evet, bizimkiler patır patır yıkıyoruz. Yıkın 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 yık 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 yık. Bak ya hala çağırıyorlar. Kuleniz yıkıldı, şimdi ne yapacağız? Victory, kazandık. Pertland'da acımasız liderlerini attınız. Ancak Westwind halkının yardımınıza ihtiyacı var. Aa, Westwind ne? Anlamadım. Westwind öyle bir şeydi ya. Anlamadım. Neyse. İki tane yükseltme puanımız var. Ahmet'i bir tamamlayalım. Ahmetciğim gel bakalım. Fullledim Ahmet'i de. Madenciyle Ahmet full. Şimdi de okçu hadi sana verdim. Ay, şekilli oldu ha. Evet bakalım. Şimdi Pertland'ı da özgür kıldık. Westwind'e gidiyoruz. Westwind'e de başlayalım. Westwind'e özgür kılın. Bakalım burada neler var. Arçıdanlar ve Spartanlar müttefik oluşturdular. Ve Westwind halkına dünyayı dar ediyorlar. Oba. Bu tarafsız ülkeyi özgür kılın. Arçıdan Spartan heykelini yıkın. Bakalım. Yine Spartan heykeli. Bunlar arkadaşlar karşılık olarak yok. Madenci ilk önce basıyorum. Madenci en önemli şey arkadaşlar burada. Hep madenci kasın. Burada altınlar var. En fazla çiftli oluyor. Okey. 1, 2 oluyor. 3, 4, 5, 6, 7, 8. En fazla 8 tane madenci basabiliyorsunuz. Diğerleri kalınca da onlar karşı tarafa gidiyorlar. Ba, bum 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 bum. Hadi bakalım Ahmet. Fullenmişsin ha. Şekilli şukurlu olmuşsun. Hı. Evet arkadaşlar, bu Spartanlar var ya. Spartanlar çok tehlikelidir. Ondan dolayı dikkatli olmamız lazım. Oba, arkasına da bir tane okçu geldi. Şimdi ne yapacağız? Biz saldıralım ya. Bu Spartan'ı hemencecik bunlarla yok ederiz. Pata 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 pata. Öldürün şu okçuyu da. Madencileri vur, madencileri. Eyvah, kaçıyorlar. Şöyle zıplayış yapalım. Bam. Oha, 216 vurdum. Wii, bam.
Aa, takviye çağırmışlar. Kaçın kaçın. Şöyle zikzak çizen. Aha geliyorlar bunlar. Niye kaçıyoruz ki, saldırın. Uçma taktiği. Evet hadi bakalım. Kazanabilecek miyiz ya? Okçular sıkıntılı işte. Hop bam bam bam. Woohoo! Şu uçma işi çok eğlenceli. Kaçmayın ha. Anam. Yanlış yere zıpladım. Çok eğlenceli. Ha! 108 vuruyorum. Oo, bunlar neymiş? Evet arkadaşlar, Spartan heykelini yıktık. Victory. Yani kazandınız. Bir kez daha bir ulusu özgürlüğe kavuşturdunuz. Düşman güvende kalmak için Ice Hills'e kaçtı. Tehlikeli bir yolda seyahat etmelisiniz. Hoba. Ana bizim Ahmetler Spartalıları yok ederken. Hadi bakalım. Evet, şimdi Westwind'i de özgür kıldık. Çok hızlı ilerledik normalde arkadaşlar. Arkadaşlar normalde biz 14 dakikada falan iki tane yer ele geçiriyorduk. Şimdi bayağı güzel ilerledik. İki tane güçlendirme puanımız var. Bunları kime versem? Magic Hill'a mı, Spartalı'ya mı yoksa Arçıdan'a mı? Arçıdan'a bir tane, Spartalı'ya da bir tane. Oo, Spartalı'nın kalkanı metal falan oldu. Bayağı güzel. Bakalım nereye gelmişiz? No Man's Land. Arkadaşlar burayı da oynayalım. Finale çok az kaldı arkadaşlar. İnanıyorum o çölü de ele geçireceğiz ve oyunu bitireceğiz. Hadi bakalım burayı da oynayalım. No Man's Land. No Man's Land yerlilerin devasa canavarlar olduğu söylenir. Aa, bunlar dev mi? Bakalım. Aha vallahi dev bunlar. Evet. Şimdi ne yapacağız? Madenci yok. Bir tane Ahmet. Ahmet bizi korusun. Ahmet gel la. Mahalleden çıksana. Tövbe çıkmadı. Hadi çık. Allah Allah, çok yavaş geliyorsun. Madenciler bile senden hızlı geldi. Gel. Değil. Hele bir şükür. Oba bakalım dev çıkartmış mı? Abo bu ne la? Resmen bu hayvan. Hayvan gibi boyu var. Ahmet dikkatli ol ha. Valla bu saldırıyor mu? Yeminle saldırıyor bu. Saldır saldır Ahmet. İki Ahmet birikmiş, biriniz bende. Uyya. Arkasına geçtim. Arkadan taktik deneyeceğim. 108 oy. Vay! Arkadaşlar çok güzel bir taktik buldum. Aa bu uçtuk. Bam! İşte bu, yendik. Sizlere hele bir ben öldüreyim. Şu devi öldürdükten sonra bunlar kaçar maçar.
Aha, kaçıyorlar. Bizimkiler devi öldürmüş belli ki. Abo, bir tane daha dev çıkmış. Kaç kaç kaç. Vur şu madenciye de tamam. Oba, bayağı bir paramız birikmiş. Hepsini Ahmet'e. Abo, geli geli geli, kaç kaç. Seni öldüreceğim lan. Oy. Oy, ne vuruyorsun ya? Ben arkamdayım. Ben sana bulaşmamışım. Al bakalım, al bakalım. Hoppam. 216. Şimdi de şu devi öldürelim. Hay hay hıya hıya. İşte bu, yendik. Yeniyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Heykeli yıktığımız gibi iş bitiyor. Oo, takviye birlik çağırdılar. Aha, sen bendesin oy. Sen bendesin dedim. Uçtum. Woohoo. Ve seni arkana geçtim. Uh-oh. Gel gel gel. Bam bam bam. Uçuyorum. Oba. Ah, kaçırdım be. Bıdı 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 bıdı. Hadi hadi hadi. Hadi be. Oo, 1300. Oba, bizim bayağı bir paramız olmuş ya. Evet. No Man's Land, yani devlerin ülkesini yıkmayı başardık. Victory, kazandınız. No Man's Land ülkesinin barbar yerlilerini yendiniz. Bunları daha sonraki savaşlarda kullanabilirsiniz. Oba, artık devimiz oldu. Bakalım. Evet, kilit açılıyor. Dev. İşte Giant. Dev geldi. Hadi bakalım. Oo, deve bak. Evet. Vay, dev geldi. 2 puanımız var. Bunların hepsini deve mi versem yoksa okçuyla Ispartalı'nın kankalığını tamamlasam mı? Yalnız devi de kullanabiliriz. Neyse ya, ben okçuya ve Ispartalı'ya verdim. Oba, ikisini de fullledik. Hazır diyelim. Ve ana! Niye asırlığa geçmedik? Ana, pusu kurulmuş herhalde. Aynen. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Umarım ki videoda çok eğlenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala da abone olmayı unutmayın. Bunun devamında çöl final bölümü. Çok heyecanlıyım. Çok az kaldı. Hemen yanlarımızda. İşte burada. Hop bam bam bam. Gel buraya. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım bir sonraki bölümümüzde neler olacak. Göreceğiz. Hadi görüşürüz.